Ne yap yap, kurban gitme kışın zalim eline. Özün arıtılmadan yazı almasın senden. Bir şişeye bal akıt, bir yere bir hazine sun. Güzel hazinenden, kendin sona ermeden. Bu iş haram değildir, tefecilik de değil. Sevinç verir gönlünü borç ödeyenlerine. Görevin bir başka, sen yaratmaktır. Bunu bil. İşte on kat mutluluk. On gelir bir yerine. On kat bir görkem doğar gürbenliğinden. Ortaya senin eşin on tane sen çıkar da. Ölüm eli böğründe kalırdı göçünce sen bırakırdı. Yaşardın gelecek kuşaklarda. Vazgeç inattan. Öyle güzelsin ki olmasın ecel senin fatihin. Solucanlar mirasçın.